Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ceek vr token'ımızı inceleyeceğiz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle video paylaşmaya devam ediyoruz. Neyse, bugün dediğim gibi sizlerle birlikte ceek vr token'ımızı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten bir yükselişimiz yaşanmış ve şu anlık düşüşe doğru geçiyor. %7'lik kadar bir yükselişimizin olduğunu görebiliyoruz. Şu anlık da düşüşe doğru devam ediyor. Buradan itibaren tekrardan bir yükselişe çıkıp fiyatımızın üstüne bir kapanış yapar mı, yoksa tekrardan yani bu şekilde düşmeye devam eder mi? Bunları inceleyeceğiz. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki de verilerimize bakıp çok az bir şekilde videomuzu da çok uzatmadan, sizlerin de canını sıkmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şunlardan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız mevcut. Eğer ki sizler de bu birçok analizimizi görmek isterseniz Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında bulunuyor. Bir de şunu söylemek istiyorum videoya geçmeden. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan, satımlarınızdan siz sorumlusuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imize bakalım. Sonrasında grafiğimize bakar. Videomuzu çok uzatmadan kapatırız zaten. Şimdi baktığımız zaman ceek vr token'ımızın şu anlık değeri 1 lira 46 kuruşmuş. En son %3.47'lik, 46'lık, hatta şu an %37'lik kadar. Neyse bir yükselişimizin olduğunu görebiliyoruz bir gün içinde. Burada ceek vr token'ımızın piyasa değeri var. Pardon. Burada tamamen hacmi var. Hacim olarak da son 24 saat içinde %97'lik kadar bir şey olduğunu görebiliyoruz burada. Yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Hacim olarak güzel yükselmiş burada. Burada da ceek vr token'ımızın dolaşımdaki arzı var. Burada toplam arzı, max arzı ve time seyretilmiş piyasa değeri var. Aşağı indiğimiz zaman da burada ceek vr token'ımızın iki adet sözleşmesi olduğunu görebiliyoruz. Biri Ethereum, biri de BNB Smart Chain ile. Onun dışında bir de şurada bu ceek vr token'ımızın listelendiği mağazalar var. Sizler bunları tabii ki de isterseniz CoinMarketCap'e girip tek tek inceleyebilirsiniz. Ama ben çok bakmadan hemen geçiyorum buraları çünkü videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Şimdi grafiğimize baktığımız zaman da dediğim gibi zaten %7'lik kadar bir yükselişimiz var. Buradan itibaren şu anlık bir düşüş yaşamaya başlamış. Şu %2'lik kadar bir düşüşünü şu anlık yaşamış. Göstergelerimize baktığımız zaman en son burada bize gördüğünüz gibi RSI bir yükseliş veriyor. Ama şurada da RSI'mizdan bir sat sinyali gelmiş açıkçası. Şuradan gelmiş aynen. Tam burada bir sat sinyali gelmiş RSI göstergemizden. MACD göstergemizde en son zaten burada bir yükseliş göstermiş bize. Herhangi bir şekilde düşüş göstermedi şu anlık iki tane göstergemizde. Ama tabii şu anlık göstergelerimiz yavaş yavaş göstereceğine inanıyorum. Yani şu şekildeyken birazcık daha düşüş yaşadıktan sonra tam olarak göstereceklerdir diye şu anlık düşünüyorum. Yani biz açıkçası şu anlık bir düşüş yaşanacağını söyleyebilirim sizlere.
Bu düşüşte bu şuraya kadarlık bir olabilir düşüş ilk etapta. Yani %2'lik kadar bir düşüş yaşanır kesin olarak. Buradan itibaren de sonrasında tekrardan düşmeye zaten devam edecektir. Yani şurada falan büyük ihtimalle göstergelerimiz bize zaten düşüş sinyalini verir. Bu düşüşümüz devam ederken dediğimiz gibi eğer ki bu seviyelere kadar gelirse sağ tarafta fiyatımız dolar cinsinden görebiliyorsunuz. Eğer ki bu fiyatımızın altında bir kapanışını yaparsa bu seviyelerde buradan itibaren düşüşüne daha da çok devam edecektir. Yani şuradan itibaren bakarsak bir %5'lik düşüşten sonra eğer ki kapanış yaparsa bu %5'lik düşüş %8 falan olarak en az bizlerin karşısına çıkacaktır diye şu anlık düşünüyoruz. Onun dışında anlatacak zaten çok da bir şeyimiz yok. Göstergelerimize zaten baktık. Göstergelerimiz şu an herhangi bir çok bir şey söylemiyor. Ama baktığımız zaman zaten bir düşüşün olabileceğini görebiliyoruz. Bu düşüşümüzde zaten %8'lik falan en fazla olabilecektir diye şu anlık sizlere söyleyebiliriz. Şu anlık herhangi bir şekilde yükselişimiz de yok. Şu anda yani 1-2 gün içerisindeki şeyleri söylüyorum. Hatta zaten biz her gün video çekmeye çalışacağız inşallah. Her gün videolarımızı takip etmek için de kesinlikle kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Çünkü her gün video çekeceğiz. Sizler de güncel bir şekilde analizlerimize ulaşabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmamışsanız seviniriz. Neyse, videomuzu uzatıp sizlerin de canını sıkmayalım. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.